Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yeni bir konu başlığımızda karşınızdayız. Bugünkü konu başlığımız eğim. Ee, günlük hayatta karşılaştığımız yokuşlar, işte engeller için oluşturulan rampalar, bunların hepsinin e, belli bir eğimi vardır. Ee, biz aslında hani bazen bir yoldan çıkarken çıkmakta zorlanıyoruz. O yolun, o yolun neyine bağlı olarak zorlanıyoruz? O yolun dikliğine, yani eğimine bağlı olarak biz bazen zorlanabiliyoruz. İşte bu eğimi nasıl hesaplayacağız? Onu sizlerle bugün öğreneceğiz. Günlük hayattaki eğim ile ve koordinat sistemindeki eğimi öğreneceğiz. İlk önce günlük hayattaki eğim hesaplamasını e, öğreniyoruz. İlk önce arkadaşlar eğimin e, eğim M sembolüyle gösterilir. M harfini gördüğünüz zaman eğim diyebilirsiniz. Eğim hesaplanırken ne diyoruz? Ee, o işte doğru olur, işte yol olur, neyse artık. Ee, yüksekliğini alıyoruz. Yüksekliğini neyine bölüyoruz? Yatay uzunluğuna böldüğünüz zaman eğimi hesaplamış oluyorsunuz. Diyelim ki şurada bir yol verilmiş. Yolun yüksekliği kaç? üç. Yatay genişliği kaç? altı. Eğim ne olur? üç bölü altı olarak hesaplanır. Mesela örneğe geçelim. Yukarıdaki çizimi verilen direğin eğimini bulunuz demiş. Tamam. Şimdi bak direğimiz bu. Bu direğin yüksekliği ne? Bu. Bu kaç metre? altı metre. Yatay genişliği kaç metre bunun? sekiz metre. O zaman altı bölü sekiz dersiniz. Bu şekilde eğimi hesaplamış olursunuz. Bazen şıklarda altı bölü sekiz olmaz. Sadeleştirirsiniz iki ile üç bölü dört olarak eğimi hesaplarsınız. Al, yan taraftaki soruyu da çözelim. Yukarıdaki çizimi verilen rampanın eğimi bir bölü üç olduğuna göre x uzunluğu kaçtır? Şimdi bak eğimi kaç olarak vermiş? bir bölü üç. Tamam, sıkıntı yok. Ben ne olarak biliyorum? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. üçü x'e böldüğüm zaman ne eşit olması lazım? bir bölü üç eşit olması lazım. Denklem çözmeyi öğrenmiştim. Bu tür bir eşitlik durumda ne yapıyordum? Çapraz bir şekilde çarpıyorum. X çarpı birden x diyorum. üç çarpı üçten ne yaptı? dokuz yaptı. Demek ki x'in uzunluğu kaç metreymiş? dokuz metre diyoruz. Yukarıdaki kalkış rotası verilen uçağın kalkış rotasından A noktasına kadar izlediği yolun eğimi kaçmış? yüzde yetmiş beş olduğuna göre x kaçtır? Tamam, sıkıntı yok. Gene aynı şekilde yükseklik x, x bölü üç bin altı yüz eşittir. yüz yetmiş beş nasıl yazılır? yetmiş beş bölü yüz diyoruz, tamam mı? Daha sonra çapraz bir şekilde çarpalım. yüz çarpı x eşittir yetmiş beş çarpı üç bin altı yüz. Her tarafı yüze bölüyorum. Yüzler gitti. iki sıfırımdan yüzü götürdü. Ne kaldı? yetmiş beş çarpı otuz altı. Bunu çarpalım.
altı kere beş otuz, altı kere yedi kırk iki, kırk beş, on beş, yirmi bir, yirmi iki topladığımız zaman e, otuz altı, altı kere beş otuz, kırk iki, otuz, dört yüz elli, üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere yedi yirmi bir, bir elde yirmi iki, tamam. sıfır, sıfır, dört, iki daha altı, bir de elde yedi, iki, iki bin yedi yüz ne yaptı? X'in değeri iki bin yedi yüz olarak hesaplamış olduk. Verilen merdivenin eğimi kaçtır demiş. Yüzde kaçtır demiş. Tamam. Yükseklik bölü yatay uzunluk. dört bölü beş diyoruz. Bir şeyin yüzde olarak ifade edilmesi için paydasının yani bütünün ne olması lazım? yüz olması lazım. beşi ne ile çarpsam yüz yapar? beşi yirmi ile çarptığınız zaman yüz yapar. dört çarpı yirmi seksen bölü beş çarpı yirmiden yüz yaptı. Bu da ne eşit oldu? Yüzde seksen diyoruz. Cevabımız ne? Ceyhan olmuş oluyor. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar koordinat sistemindeki eğim, koordinat sistemindeki eğimle günlük hayattaki eğim arasındaki fark ne? Burada tek e, farklı olan şey yöndür arkadaşlar. Eğer siz koordinat sisteminde eğimi hesaplarken o doğrunun e, döndüğü yöne bağlı olarak eğimin artı ve eksi olma durumu var. Eğer eğiminiz sağa yatıksa ne diyeceksiniz? Pozitif, sola yatıksa ne diyeceksiniz? Negatif diyeceksiniz. Tek fark bu. Yani koordinat sistemine geçtiğimiz zaman eğim hesaplanırken o eğimin e, şey önemli. Yönü önemlidir. Onun dışında e, denklem veriliyor bize. Bu denklemin eğimini bazen bizden isteyebilir. Bu durumda nasıl hesaplarsınız? İsterseniz gidersiniz mesela iki y eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır doğrusunun e, koordinat sistemine çizerek e, eksenleri kestiği noktaları bulursunuz. Bu neydi? X'e sıfır verip y'yi buluyordunuz. Y'ye sıfır verip x'i buluyordunuz. Mesela doğrumuz bu. Çizdiğimiz zaman yüksekliğimiz kaç çıktı? altı. Yatay genişliğimiz, genişliğimiz kaç çıktı? üç çıktı. altıyı üçe böldüğünüz zaman ne çıktı? Eğimimiz iki olarak hesaplanır. Doğrumuz sağa yatık olduğu için eğimimiz ne olacak? Pozitif olmuş oluyor. Bu şekilde hesaplarız. Bazen E, bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer işte aklınıza diğer şu an anlatacağımız yöntem gelmediği zaman en garanti yöntem budur. Eksenleri çizersiniz, kestiği noktaları alırsınız. Ona göre o doğrunun herhangi iki yerinden iki parça alıp onun eğimini hesaplayabilirsiniz. O doğru üzerinde hangi yeri alırsanız eğim aynıdır. Yani buradan da alırsanız diyelim ki bu noktayı buluyorsunuz, bu noktayı bulursunuz. Buradan yükseklik, buradan yatay genişlik. Gelip bu eğimi hesaplarsınız. Gene aynı şey çıkması gerekir. Onun dışında bazen denklem verildiği zaman diyelim ki y eşittir mx artı n gibi bir denklem verildiği zaman sizden bu doğrunun eğimini istiyor. Bu doğrunun eğimi arkadaşlar mesela bak biz burada ne hesapladık? Burada eğim iki çıktı. Bak size şimdi bir şey göstereceğim.
iki y eksi dört x eksi on iki atıyorum diğer tarafa. dört x artı on iki. Her tarafı ikiye bölüyorum. Y'yi yalnız bırakmak istiyorum, tamam mı? Y'miz ne oldu? iki x. ikiler gitti. dört bölü ikiden iki, on iki bölü ikiden altı. Bak arkadaşlar, x'in katsayısına baktığınız neyi buldunuz? iki. Neye eşit bu iki değeri? Eğime eşit oldu değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Eğer y yalnız kaldığı zaman y tek başına, bak katsayısı iki, üç veya farklı bir şey olduğu zaman kabul etmiyoruz. Y'nin tek başına artı y kaldığı zaman x'in katsayısını eğim alabiliyoruz. Tamam mı? Hani bu uzun işlemi yapmadan direkt eğimimize m eşittir iki diyebiliyorsunuz. Tamam mı? Yani bu şekilde hesaplarsınız. Mesela alttaki örneğe geldiğimiz zaman y'miz burada. Eksi üç y'yi ne yapalım? Diğer tarafa atalım. Bak burası ne oldu? iki x eksi altı eşittir üç y. Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı neye bölüyorum? üçe bölüyorum. Her tarafı üçe böldüğümüz zaman x'in katsayısı ne yaptı? iki bölü üç. O zaman ne diyorum? Eğimimiz iki bölü üç olmuş olur. Buna bakın mesela. Burada gene y'yi yalnız bırakmam lazım. Artı beş attım diğer tarafa eksi beş. Bak. iki y eşittir eksi beş x artı dört. Her tarafı ikiye böldüm. Eksi beş bölü iki. Eksi beş bölü ikiye baktığım zaman var. Biraz aşağı indireyim. Var. Eğimimiz ne olur? Direkt eksi beş bölü iki olmuş olur. Buna baktığımız zaman eksi y'yi atıyorum diğer tarafa artı y. Eksi y'yi attığım zaman y eşittir x eksi bir. X'in katsayısı ne? bir. O zaman eğimimiz ne olur? bir olur. Direkt yapıştırıyorsun bire. altı y var. Artı dört x atıyorum diğer tarafa eksi dört x. altı y eşittir eksi dört x. Her tarafı altıya böldüm. altılar gitti. Y'miz ne yaptı? Eksi dört, altı, dört bölü altı x oldu değil mi? Şimdi baktığım zaman x'in katsayısı ne? Eksi dört bölü altı. Şıklara baktığım zaman görebiliyor muyum? Eksi dört bölü altı yok. Ha, o zaman bunu sadeleştirilmiş hali olarak yazılmış olabilir. dört ve altı neye bölünür? ikiye bölünür. Eksi iki bölü üç ne olur bizim? E'miz olur. Var mı? Var. Götürüyorum buraya. Ve son örneğimizde eksi altıyı atıyorum diğer tarafa. Artı altı. sekiz x. Eksi iki atabilirsiniz. Eksi iki eşittir altı y. Her tarafı altıya böldüğünüz zaman da e'miz ne çıktı? sekiz bölü altı. Var mı şıklarda? Yok. Büyük ihtimalle sadeleşmiş hali. ikiye bölüyorsunuz. dört bölü üç. Var mı? Var. Adı Adana'da dört bölü üç eğimimiz var. Bu şekilde hesaplarsınız arkadaşlar. Eğer denklem verilmişse İki yöntem var. Ya gidersiniz denkleminizi çizip o şekilde e, eksenleri kestiği noktalardan yüksekliğini bulursunuz. Yatay genişliğini bulursunuz. Birbirine bölersiniz. Ya da isterseniz ne yaparsınız? E, y'yi yalnız bıraktığınız zaman x'in katsayısı size kesinlikle eğimi verecek. O şekilde de yapabilirsiniz. Burada yön kısmını anlatmış. Dediğim gibi sağa yatıksa bak bu şekilde sağa yatık olduğu zaman eğimi hesaplıyorsunuz. dört bölü altı. dört bölü altı sağ yatık olduğu için pozitif. Sola yatık olduğu zaman mesela sola yatık bu sefer üç bölü dört. Ama ne var? Sola yatık. O zaman önüne getireceksiniz. Siz eksiği getiriyorsunuz. Tamam mı? Bu şekilde hesaplıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yatay bir yolun eğimi, bak diyelim ki yatay. Yatay bir yolun eğimi ne olur? Düz bir yolun eğimi olur mu? Olmaz. O zaman eğim ne olur? Sıfır olarak hesaplanır. Bunun mantığı da öğrencime şey diye anlatıyorum. Ee, yükseklik yok arkadaşlar. Yükseklik, sen yükseklik sıfır olduğu için yatay genişlik ne olursa olsun, dört olsun, yüz olsun, artık ne olursa olsun, tamam mı? Sıfırı bir sayıya böldüğün zaman sonuç ne olur? Sıfır olur. Onun için ne diyoruz? Eğimimiz sıfırdır. Dik olduğu zaman da yüksekliğimiz var. Bak yükseklik kazanmış ama yüksekliğimiz ne olsun? İşte bir on olsun diyelim, tamam mı? Yatay genişliğimiz var mı? Yok. Sen onu sıfıra böldüğün zaman paydası sıfır olduğu zaman kesirlerde neydi? Tanımsız oluyor. Bunları da bilmeniz e, gerekir. Bunları da bilin yani. Sorularda bazen karşınıza çıkar. Doğrusunun eğimi kaç demiş? Eksi üç demiş. Geliyorum yalnız bırakıyorum. Her tarafı ikiye böldüm. Her tarafı ikiye böldüm. Y'miz ne oldu? Bak. A x bölü iki eksi bir. Ee, sabit sayı beni ilgilendirmiyor. A bölü iki aldım. Ne eşit olması lazım? Eksi üç. A bölü iki eşittir. Eksi üçe, eksi üçün altında gizli bir var. Çapraz bir şekilde çarp. bir çarpı A'dan A, iki çarpı eksi üçten eksi altı. A değerimiz ne çıktı? Eksi altı diyoruz. Geldik buna. Bak uzatıyoruz arkadaşlar. Bak uzatın. Şimdi bak bu yüksekliğimiz, bu da yatay genişliğimiz. Yüksekliğimiz kaç? Burası sekiz ise. Burası da sekiz değil mi? Evet. Burası dört ise. Burası da dört değil mi? Evet. O zaman eğim ne oldu? sekiz bölü dört. Yani ne eşit o da? O da iki değerine eşit. Şimdi eğim her tarafa yatık, sağa yatık. Eğim sağa yatık olduğu için işaretim ne olacak? Artı olması gerekir. Devam edelim. Arkadaşlar bir de bu, bunu da bilin. Mesela eğer iki doğrunun eğimi birbirine eşitse bu doğrular ya aynı doğrudur ya birbirine paralel doğrulardır. Yani bunun burada olduğu gibi altı bölü sekiz ne yapar? üç bölü dört. dört bölü üçte ne yapar? E, pardon. dört bölü üçte ne yapar? Yüksekliğimiz kaç? üç. Yatay genişliğimiz kaç? dört. üç bölü dört gene ne yapar? Eğimler birbirine eşit oldu. O zaman bunlar ne olur? Birbirine paralel doğrulardır. Tamam mı?
Doğrusu eğimi? Arkadaşlar baktığımız zaman yüksekliğimizi alalım. Yatay genişliğimizi alalım. Yüksekliğimiz ne oldu? Burası dört olduğu için burası dört. Yatay genişliğimiz kaç? altı. dört bölü altı diyoruz. Şimdi bak eğimimiz ne oldu? dört bölü altı. Bunu bu şekilde şıklarda işaretlediğiniz zaman yanlış yaparsınız. Çünkü eğimimiz ne tarafa yatık? Sola yatık. Sola yatıksa ne diyoruz? Eksi. Eksi dört bölü altı olur. Şimdi arkadaşlar noktalardan geçen doğrunun eğimi diyor. Bu şekilde nokta verildiği zaman isterseniz gidin sayı doğrusunda çizin. Ee, şu anda çizerek mantığını anlatacağım. Ondan sonra kısa yöntemini de anlatacağım size. üçe altı noktası. X'imiz üç. Ee, Y'miz altı. X'imiz beş. Y'miz on. Biraz daha açalım. Bu, da, bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi istiyor bizden. Eğimini. Tamam. Geliyorum bak şimdi. Bir tane dik üçgen oluşturuyorum. Dik üçgenimi oluşturdum. Şimdi bak bu mesafem ne? altıdan neye çıkmış? ona. Kaç mesafe var? dört mesafe. Tamam mı? Ne yaptım? Y'den Y çıkarttım. ondan altı çıkart dört. Bu mesafeye de baktığım zaman beşten üç çıkart iki. dördü neye bölüyorum? dört bölü iki. Eğim ne yaptı? iki yaptı. Sağa yatık mı? Evet. Sağa yatık değil mi? O zaman eğim ne olacak? Artı iki. Bu birinci yöntem. Bak. Bu çizerek uğraşırsınız ve kesinlikle doğru sonuç bulursunuz. İkincisi, bak biz ne yaptık? Mantık neydi? Y'de yüksekliğini bulduk. Y'den Y çıkarttık. ondan altıyı çıkarttık. Yani ondan altıyı çıkarttık. Kaç yaptı? dört yaptı yüksekliğimiz. beşten üç çıkarttık. Yatay uzunluğunu bulduk. iki yaptı. dört bölü ikiden ne yaptı? iki olarak hesaplamış oluyorsunuz. bir iki noktasından geçen ve eğimi eksi bir bölü iki olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Güzel, güzel. Şimdi arkadaşlar bir noktası ve eğimi verilen doğrunun denklemi nasıl yazılır? Biz ilk yukarıda öğrendiğimiz y eşittir ne denklemi gördük? Mx artı n. Y yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısı neyi veriyordu bize? Eğim veriyordu değil mi? Ha, benim eğimim neymiş? Eksi bir bölü iki. O zaman geliyorum. Y eşittir. M yerine ne yazacağım? Eğim yazacağım. Eksi bir bölü iki x artı n. He. Benim bu doğrum yani bu doğrum aynı zamanda bu noktayı sağlamıyor mu? O zaman ben bu noktayı nokta ne, ne oluyordu nokta? Nokta denklemi sağlıyordu. Ben bu noktaya gelip denklemimi de yerine yazdığım zaman ne yapar? Noktam denklemimi sağlar. X yerine bir yazıyorum. Y yerine ne yazıyorum? iki yazıyorum. iki eşittir. Eksi bir bölü iki çarpı bir artı n diyorum. Tamam mı? bir ile çarptığım zaman zaten kendisi. Neyi bulmak için ne yapıyorum? Eksi bir bölü ikiyi diğer tarafa atıyorum. iki artı bir bölü iki eşittir ne diyorum? E, isterseniz bir var. iki yazarsınız. Burada bir ile genişletirsiniz. Kesirlerde toplama çıkartma işlemi ya da tam sayılı kesiri birleştirirsiniz. iki kere ikiden dört. bir daha beş. beş bölü iki eşittir ne oldu? Ne oldu? Gel şimdi.
Y eşittir eksi bir bölü iki x artı beş bölü iki. Şimdi arkadaşlar ben buraya baktığım zaman benim buralarda ne var? Paydalarında bir şey yok. O zaman benim bu paydalarda iki, ikilerden kurtulmam için tüm ifadeyi iki ile çarpmam lazım. iki çarpı y'den, yani çünkü aynı işlemde sen tüm, tüm, tüm hepsini aynı işlemi uyguladığın zaman işlemde bir değişim olmaz. Ben burada ne yapıyorum? Hepsini iki ile çarpıyorum, tamam mı? Onun için işlemde bir değişim olmaz. iki çarpı y'den iki y eşittir. iki çarpı, bak iki çarpı eksi x bölü iki artı iki çarpı beş bölü iki. Zaten bu ikiler ne yapar? Birbirini götürür. iki y eşittir ne oldu? Eksi x artı beş oldu. Şimdi bakalım hangi şıkta var? iki y beş eşit olan hangi şık var? iki y, iki y, bir saniye. iki y eksi x artı beş eşittir beş pardon. iki y eşittir eksi x artı beş. Yanlış değil. Şimdi bakıyorum. Eksi x'i attım diğer tarafa. Artı x. Hangi şıkta var? Denizli şıkkında var. Denklemi yanlış yazmamışsak cevap ne olacak? Denizli olmuş olacak. Dediğim gibi arkadaşlar denklemimizin kuralı neydi? Y eşittir mx artı neydi? X'in katsayısı eğim veriyordu. Eğimi yerine yazıyorsunuz. Daha sonra nokta denklemi sağlar mantığıyla ne yapıyorsunuz? E, denkleminizi buluyorsunuz. Devam edelim. Filmi verilen doğruların kaç tanesinin eğimi pozitiftir? Evim eğiminin pozitif olması için neye bakıyorduk? Sağ yatıklığına bakıyorduk. Sağ yatık hangisi var? bir, iki, üç. üç tanesinin eğimi nedir? Pozitiftir. Ee, eş işte verilenlere göre basamakların birbirine eş olan merdivenin eğimi kaçtır? Yüksekliğimiz kaç olur? Bak. üç, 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 üç. Eş basamaklı. Bak. bir, iki, üç, dört. dört tane üç ne yapar? on iki yapar. Yüksekliğimiz kaç? on iki. Yatay genişliğimiz kaç? on altı. Şıklarda var mı? Yok. dörde böl, dörde böl ne yapar? üç bölü dört yapar. Eğimimiz ne? Ceyhan olmuş olur. Bu soru ne diyor? Ee, buna göre D C kenar üzerinden hangi noktaya ulaşmış olur? Bir fare var. Aşağıdaki kare zeminde verilen E noktasından bulunan bir fare eğimi bir bölü iki olan, yani e, yüksekliği bir, yatay genişliği iki olan doğrusal bir yolda hareket ederek B C kenarının üzerine, tamam bir gidelim. Bak eğimimiz ne olacak? bir bölü iki, yani yükseklik bir, bak yükseklik bir, yatay genişliğimiz kaç? iki. Yükseklik bir, yatay genişliğimiz kaç? iki. Yani eğim ne olacak? Bu şekilde gidiyor bizim fare, tamam mı? Bizim fare bu şekilde gidiyor.
Bu şekilde gidip, bu şekilde gidip faremiz nereye geliyor? Bu noktaya geliyor. B C kenarı üzerine ulaştıktan sonra eğimi bir olan doğrusal bir yoldan hareket ederek D C kenarı üzerine K L M noktalarından birine ulaşıyor. He. Buraya ulaştıktan sonra da eğimimiz ne olacak? bir olacak şekilde gidiyoruz. Şimdi bir olması için ne yapıyorum? bire bir. bir bölü birden ne yapar? bir yapar. Bak tam köşeden gidiyorum. Tam köşeden gidiyorum. Tam köşeden gidiyorum ve faremiz nereye ulaştı? N, L noktasına ulaşmış oluyor. Hangi noktaya ulaşmıştır? L noktasına ulaşmıştır. Şimdi diğer sorumuzdan devam edelim. Ne diyor sorumuz? Birinci balona tutulan lazer ışınının aldığı yolun eğimi. Tam bunun eğimi. İkinci balona tutulan lazer ışığının aldığı yolun eğiminin üç bölü iki katı olduğuna göre A B'yi istiyor bizden. He, bu mesafeyi bizden istiyor. Bunun, bunun eğimi neymiş? Bunun eğiminin üç bölü iki katına eşittir. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bak şimdi. Bu iki balonun da yükseklikleri ortak mı? Ortak değil mi? Burası doksan ise burası ne olacak? Burası da doksan olacak değil mi? Şimdi bak burası da on sekiz ise burası da on sekiz olmaz mı? Olur. Benim tek bilmediğim ne var? Burası yani A, yani A noktasından çıkan birinci balona giden lazerin e, yatay uzunluğunu bilmiyorum. Zaten onda nasıl bulurum? O üç bölü ikilik kattan hesaplayıp bulabilirim. Ondan sonra benden zaten A B istiyor. X ile on sekizi topladığım zaman A B'yi buluruz. Şimdi doksan ile X'i böldüğünüz zaman ne yaparsın? Birinci balonun eğimini hesaplarsınız. Ee, ondan sonra doksan ile X artı on sekizi hesapladığınız zaman da ikinci balonun eğimini hesaplarsınız. Ne demiş? Birinci balonun eğimi ikinci balonun eğiminin üç bölü iki katına eşittir. O zaman üç bölü ikide ne yapıyoruz? İkinci balonun eğimini çarpıyoruz. Ee, şimdi uzun yöntemden çözelim. doksan bölü x diyoruz buraya. Eşittir. üç çarpı doksandan iki yüz yetmiş. Kesirler çarpma payı payla, paydayı paydayla. iki çarpı x'ten iki x, iki çarpı on sekizden otuz altı diyorum. İçler dışlar çarpma yapıyorum. doksan çarpı iki x artı otuz altı eşittir iki yüz yetmiş çarpı yani buradaki heh, tamam iki yüz yetmiş çarpı x diyorum. Her tarafı doksana böleceğim. doksanlar gitti. iki x artı otuz altı eşittir iki yüz yetmiş bölü doksandan kaç yapar? üç x yapar. Artı iki x'imizi diğer tarafa attığımız zaman eksi iki x olarak gider. üç x'ten iki x çarptığımız zaman x, x'imiz ne eşit? otuz altı. Demek ki buradaki mesafe neymiş? otuz altı. otuz altı ile on sekizi topladığımız zaman da e, kırk altı, elli dört A B'nin uzunluğu olur? elli dört olmuş olur. Bu şekilde hesaplıyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Ee, Ne diyor? Buna göre hangi iki robot kesinlikle çarpışmaz? Aras robot kodlama dersinde koordinat sistemini çizmiş ve koordinat sisteminde dört ayrı doğru oluşturmuştur. Ardından bu doğrular üzerinde doğrular ile aynı renkte robotlar yerleştirilmiştir. Robotlara komut olarak kendi rengindeki doğruyu takip etmesini yazmıştır. Doğrular ve robotların hareketinin sonsuza kadar devam ettiği düşünülecektir. Tamam, şimdi arkadaşlar. Az önce ben bir notta demiştim. Bu doğruların çakışmamasının tek e, sebebi bu doğruların eğiminin birbirine eşit olmasıdır. Şimdi gelip eğimi hesaplayalım. Bunun eğimi ne? iki. ikiyi ne bölüyorsun? altı. iki bölü altı. Sadeleştirelim. bir bölü üç. Hepsini sadeleştirelim. Bunu şu an biliyor muyum? Bilmiyorum. Dursun bu. Şimdi bak bunun eğimini hesaplıyorum. Şeklimiz kaç? iki. Yatay genişliğimiz kaç? dört. iki bölü dört sadeleştirdiğimiz zaman ne yapar? bir bölü iki. Bunu hesaplayalım. Yüksekliğimiz kaç? dörde dört aldık. Yatay genişliğimiz kaç? sekize kadar gelmiş. sekiz diyoruz. dört bölü sekiz sadeleştirdiğin zaman dörde bölüyorsun. bir bölü iki yapar. Hangi doğrularımızın eğimi birbirine eşit oldu? Yeşil ve mavi robotlarımız hiçbir zaman çarpılmaz. Paralel doğruların eğimi birbirine eşit olur ve bunlar sonsuza kadar sonsuza kadar e, hareket ettiklerinde çarpışmazlar. Eğer eğimler diyelim ki farklı olduğu zaman bunların mutlaka bir noktada çarpı, çarpılmış olacaklardı. Onun için ne diyoruz? Yeşil ve mavi diyoruz. Hangi şıkta var? Yeşil, mavi cevabımız Bursa olmuş oluyor. Son soruyu da size gösterip size bırakıyorum. Çünkü benzerini yukarıda çözmüştüm arkadaşlar. Ve bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki konu başlığımızda görüşmek üzere deyip dersimizi kapatıyoruz.